Videolar herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle 2019'da yeni çıkan Skoda Scala'sını inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aracın tasarımını eski kasasını andırıyor. Eski yeni kasaların versiyonlarını andırıyor. Ege Yakut. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar burada park sensörü var. LED havalandırmaları burada arkadaşlar. Farı gördüğünüz gibi 3 bölmeli LED'li, altında da var. İsmi size birkaç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynalar zaten şeyli arkadaşlar. LED stoplu bir de arkadaşlar aracımız. Kayarlı. Ayna şeyler de kayarlı. Dikiz aynaları da arkadaşlar. Lastiklerine bakalım. 215 55 R16 arkadaşlar. Lastiği. O zaman gördüğünüz gibi anten böyle arkadaşlar. Bunu çok iyi yapmışlar. Çünkü böyle olması çok saçma olurdu yeni bir arabaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, far tasarımını gördüğünüz gibi güzel bir far tasarımı var arkadaşlar. Stop. Kayar ledleri burada arkadaşlar. Dörtlü açtığımız zaman böyle böyle oluyor. Ve arkadaşlar camdan bölmeli bağış arkadaşlar. Skoda'yı böyle yapmışlar. Gördüğünüz gibi arkası daha şık arkadaşlar önüne göre. Ben daha çok önlü farlarını sevdim ama arkası daha şık geliyor. Park sensörleri falan, dizüstörler arkadaşlar. Belki daha da güncellendiği zaman opsiyonel olarak modifiyeli gelebilir. Hani opsiyonel modifiyeli dizüstör. O zaman arkadaşlar içine geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Skoda Scala'nın içine Audi andıran bir şey var, teması var. Çünkü Audi hani A3'lerde falan böyle ekranlar var. Keşke şöyle açılabilir bir şey olabilseydi ekran. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Aracımız arkadaşlar, karttan okuyorum, aracın pek fazla özelliklerini tam olarak bilmiyorum. Aracımız 1.6 T'de 115 HP arkadaşlar. 6 ileri manuel 7 manuel 7'ler otomatik arkadaşlar. DSG şanzımanlı arkadaşlar. İç mekan arkadaşlar 9 nokta ekranı pardon arkadaşlar, dokunmatik ekranı ve 10-25 dijital ekran arkadaşlar. Telif yemeyelim. <laughs> Arkadaşlar ayrı farklı modlarla sürüş modu var arkadaşlar. Ayarlanabilir arkadaşlar. Şu işte klimanın derecesini ayarlayabilirsiniz. Burada alanı var. Ve buralarda falan işte gördüğünüz üzere arkadaşlar, trimlerini gördüğünüz üzere kaplamalı değişik güzel trim var, metal gibi. Zaten sert plastik, burası yumuşak plastik.
Kılıfları falan. 4 ayna ayarları burada arkadaşlar. Aynaları kendinize böyle şöyle döndürerek ayarlayabiliyorsunuz. 4 kapıya da otomatik arkadaşlar aynaları. Arkadaşlar tasarımı Audi, iç tasarımı zaten dedik Audi'yi andırıyor. Volkswagen grubu araçlarına rekabete girebilir bir araba. Golf'ü geçebilir yani, o derecede bir araba. Yani diğer arabaları unutun diyorum. Buna geçersiniz. Ve arkadaşlar neyse bagaj açmaya sona geliriz arkadaşlar açıp. MQB platformu üzerinde geliştirilen 20 inç Scala 467 litrelik bagaj açmıyor arkadaşlar. Onu geçeceğiz zaten. Bagajını açacağız. Sunuyor ve Skoda Rapid modellerine 445 litre koltuklar arkadaşlar genişliğiyle birlikte. Yatırıldığında 1140 arkadaşlar litrelik depolama hacmi arkadaşlar elde edebiliyorsunuz. Arkadaşlar çok geniş içi. Aşırı derecede koltuklar hani otomatik zaten ileri geri arkadaşlar. İç mekan kalitesini zaten söylemiştim. Dijital ekran. Farklı modlarda da sürüş var demiştim. Onu da söylemiştim. Ayarlanabilir klima demiştim. Onları da demiştim. Ve sıfır arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar 4 farklı Porsche'ni andıran şeyi var arkadaşlar. Anahtarı gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Üzerinde Skoda amblemi var. Anahtarını tam olarak şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kilit, standart bir Passat anahtarı düşünelim. Onun gibi arkadaşlar Passat Golf anahtarı. Açma, bagaj açma arkadaşlar. Bagajı açtık zaten, ona gerek yok. O zaman aracın açma kapamasını göstereyim. Gördüğünüz üzere böyle açılıyor arkadaşlar. Kaput arkadaşlar, kaputu açacağım ve motor işte 1.6 idi arkadaşlar. 115 HP arkadaşlar. Hadi o zaman kaputu açmaya geçelim. Gördüğünüz üzere Skoda amblemi böyle karşılıyor bizi arkadaşlar. Arkadaşlar kaputu mandallı arkadaşlar. O zaman kaputu açtıktan sonra gördüğünüz üzere bizi Volkswagen Passat motoru karşılıyor arkadaşlar. Yani gördün zaten bütün arabaların motorları aynı Seat, Volkswagen grubu arkadaşlar. Bak grubu araçtan arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ya ben yine de göstermiş olayım. Aracın beyni, sigorta kutusu, hava filtresi falan hepsi burada arkadaşlar. Normal dizel motor Passat'larda 4.7 litreye alıyor. Bununkini bilmiyorum arkadaşlar. Daha aracın daha yağ bakımı yapılmadı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gaz filtresi arkadaşlar, mazot işte ne gaz neyse. Her neyse arkadaşlar. Normalde arkadaşlar süspansiyon sistemi olması lazım ama her Volkswagen aracı öyle değil tabi. Orta paket olduğu için böyle yapmak zorundaymışlar. Mecburen herhalde böyle olmuştur. Ama değişik bir demir şeyi var, şekli var. Uzun kaputta Mercedes V124 kaputu gibi zaten biraz çok büyük, geniş. Gördüğünüz üzere panjuru da çekip panjuru çekmemişim arkadaş. Gördüğünüz gibi panjuru bile güzel, aslında ledli olabilirdi.
Hadi o zaman. İçeri geçelim. Teşekkür ederim. Skoda Scala'yı çekmeme izin verdiği için arkadaşlar. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum videoyu. Hadi o zaman video tarafı. Lütfen Skoda Scala için yorum yapın arkadaşlar ve kanalıma lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Daha, daha güzel videolarla görüşmek üzere.
To an ocean, let me float around. Eyes closed.